Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için heyecan verici bir video hazırladım. Futbol dünyasının en güncel transfer haberlerini ele alacağız. Kulüpler arasında gerçekleşen transferler, transfer dedikoduları ve son dakika gelişmelerini sizinle paylaşacağım. Hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham, sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Lucas Moura'nın takımdan ayrılacağını açıkladı. Brezilyalı oyuncu ile Fenerbahçe yakından ilgileniyor. Kış transfer döneminden bu yana ayrılması gündemde olan 30 yaşındaki kanat oyuncusuyla, başta Fenerbahçe ve Galatasaray olmak üzere çok sayıda kulüp yakından ilgileniyor. Bu sezon Tottenham formasıyla 17 resmi maçta forma giyen Moura, gol veya asist katkısı yapamadı. Gelecek sezon daha güçlü bir kadro ile mücadele etmek için kolları şimdiden sıvayan Beşiktaş'a menajerler aracılığıyla transfer önerileri gelmeye devam ediyor. Birçok ülkede transfer için özel araştırmalar yapan Kartal'a önerilen son ismin, Fransa Ligi'nde Troyes forması giyen 26 yaşındaki Rominigue Kouame olduğu ortaya çıktı. Mali dışında fil dişi vatandaşlığı da bulunan Rominigue Kouame, merkez orta saha, ön libero ve ihtiyaca göre 10 numara mevkilerinde oynayabiliyor. Kulübü ile bir yıl daha kontratı bulunan futbolcu için teknik direktör Şenol Güneş'in onayı bekleniyor. Deneyimli hocanın onay vermesi halinde Kouame için Beşiktaşlı yetkililerin resmi girişimlere başlayacağı gelen haberler arasında. Spor Toto Süper Lig'de lider Galatasaray'ı takibini sürdüren ve Ziraat Türkiye Kupası'nda finali hedefleyen Fenerbahçe, bir yandan da önümüzdeki sezonun kadrosunu oluşturmak için planlar yapıyor. Bu bağlamda transfer çalışmalarına hız veren Sarı Lacivertliler, İngiltere Premier Lig ekibi Crystal Palace'ta forma giyen Wilfried Zaha ile görüşüyor. Sports Dijital'den gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe, tecrübeli kanat oyuncusu için somut adım atmış durumda. Fildişili oyuncunun temsilcisinin Fenerbahçe'nin daveti üzerine İstanbul'a geldiği ve Trabzonspor maçını da tribünden takip ettiği bildirildi. Al Nassr'da forma giyen Cristiano Ronaldo ile ilgili transfer spekülasyonları devam ediyor. Suudi Arabistan ekibi ile 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan Portekizli Yıldız'ın Avrupa futboluna geri dönebileceği bildirildi. Abendzeitung Münih'te yer alan habere göre Bayern Münih CEO'su Oliver Kahn, Markus Schötchen adında iş adamından bir e-posta aldı. Almanya'da bir internet sitesinin sahibi ve olan Schötchen, Kahn'a gönderdiği mailde Ronaldo'nun Bayern'e transferini finanse etmek istediğini Belirtti. Schöne'nin Bayern ile bir işbirliği anlaşması imzalamak istediği ve buna bağlı olarak Ronaldo'yu kulübe kazandırmak istediği aktarıldı. İşte transfer dünyasında bugün yaşanan tüm gelişmeler. Umarım videomuzu keyifle izlediniz ve futbol dünyasındaki son transfer haberlerini öğrenmiş oldunuz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni transfer haberleri ve futbol dünyası ile ilgili diğer videolar için takipte kalın. Teşekkürler ve görüşmek üzere.